Evet, aslında Dışişleri polisi kuruluyor derken son anda yayını kapatırken başka bir önemli konuya değindi. Fikri Sağlar ve Özgür Suriye Ordusu'nun cihatçıları ne olacak eğer orada bir af çıkarsa dedi. Ne diyorsun Erk?
Şimdi aslında biraz yine Sayın Fikri Sağlar'ın anlattığı o Dışişleri Bakanlığı'na devredilen ya da öngörülen yetkiyle bakmak lazım. Yani Hakan Fidan ordu kuracak mı sorusuyla bakmak lazım. Çünkü bu maddenin 163. maddenin böyle G fıkrasında geçen bir şey bu ve silahlar 3 maddesi çok önemli. Ancak 3 madde dışında da önemli şeyler var. O da şu, yurt dışında da çeşitli faaliyetlerde olmasına olanak sağlıyor. Dışişlerinin. Bu ne demek? Bu şu demek, istihbarat başta geliyor, araştırma. Bunun dışında teknolojiyle ilgili bir altyapı çalışması. Bu da aslında yani Dışişleri Bakanlığı'nın MİT'ten görev çalması anlamı da taşıyor. Yani ya da paslaşması.
Ya da paylaşması, paslaşması diyelim.
Şimdi şuraya bakmamız lazım. Burası kritik işte bu anlatılanlarla beraber. Türkiye yıllardır cihadist olan bölgelerde karışıklıklar çıkarmak için elinden geleni yaptı. Bu karışıklıkların bir kısmını orada kullandı, bir kısmını Türkiye'de faydalandı. Yani işte ben toplumun genel endişelerinden AKP'nin işte öyle endişe duyduğunu düşünmüyorum. Çünkü Suriye'den gelen Sünni, belli bir yaşın üstü erkek yurttaş AKP'nin kurmak istediği kafasındaki düzene çok daha uygun bir yurttaş profili. Bir tarafıyla oralarda bir Osmanlıcılık fikriyatı geliştirildi ve Osmanlıcılık fikriyatı da başta Kürtler olmak üzere çeşitli gruplar üzerinde de çatışmalar getirdi. Şimdi bu durum sürüyor. Suriye'de bu durum sürüyor, Irak'ta bu durum sürüyor, Libya'da yer yer bu durum sürüyor. Bunları aslında tüm bu coğrafyadaki cihatçılar ne olacak? Ya da buralarda da Türkiye'yi etkisi altına almak isteyen bir plan mı yapılıyor sorusuyla beraber sormak gerekiyor. Çünkü Dışişleri Bakanlığı'nın istihbarat görevlerini yani yurt içinde bir ordu kurmak ama dışarıda da istihbarat görevlerini üstlenmesi iki taraflı bir sistem için Bir geçişkenlik anlamı da taşıyor. O yüzden Fikri Sağlar'ın anlattıklarına yani hem katılıyorum hem de endişelerim bu noktada biraz daha artıyor.
Bana da açıkçası 80'lerin başında dış diplomatik temsilcilere yapılan saldırılara karşı ülkücülerin, Abdullah Çatlı ve diğer ülkücülerin hapislerden çıkarılıp görevlendirilip Avrupa'da bir takım eylemlere yollanmasını hatırlattı. Yani bir tür o da sivil polis gücüydü aslında ama bildiğin eli kanlı katilleri kullandı devlet bizzat burada. Şimdi benzer bir şey hani bu diplomatik temsilcilerin korunması adına yapıldı o da. O yüzden devletin böyle bir geleneği var. O yüzden de endişelenmemek elde değil.